Hayırlı günler. Şu anda otobüs durağındayım. Şöyle arkası da deniz. Kar devam ediyor. Aralıksız. Ara ara ama aralıksız demeyelim, yalan olur. Ara ara devam ediyor işte. Ama çalışmalar güzel. Yollar yani kaygan değildi. İnebildim buraya kadar. Ay bunlar ne? Anlamadım bir sürü. Denizde. Aa, şey. Ay ismini de unuttum ya. Karatavuk değil bunlar. Denizi görüyorsunuz. Şöyle bir
Bu soğan satıyor yemeci. Bak soğan satıyor, bir de soğan satıyor abi.
mutlular.
On soğan satıyor evde.
Mutlular.
Atlayayım mı denize? Çok güzel şey.
Derin mi bakalım? Ee, çok derin değil ya.
Atlamayı mı düşünüyorsunuz?
Yok hocam, şakası yapıyorum.
Şakasına söylediğini biliyorum zaten. Zor yürüyorsun, nasıl atlayacaksın? <laughs> Şöyle caddeyi görüyorum, otobüs gelince koşu vereceğim. <clears throat> Üsküdar otobüsünü bekliyorum. Ay. Karı görüyorsunuz. Çok güzel yağıyor. Şapkamı dün düşürünce evvelsi gün, ama bugün de şapkasız şey taktım, atkı taktım kafama. Ama sağlam giyindim de kar başladı ya. Baksanıza. Ay, tadını çıkarmak lazım bu havanın. Değil mi? Yavaş yavaş ben durağa gideyim. Bakarsınız otobüsüm gelir, koşarım. Kar kürme arabaları da maşallah. Boyuna caddeden geçiyor. Buzlanma da yapmamış. Şey, e, yürüyebiliyorsun rahatlıkla. Tabii bizim aralarda dikkat etmek lazım. Aralara zaten çıkamazlar. Belki kaç sene sonra bu karı yakalarız bir daha. Kaç senedir arıyorduk. Kar, kar diyorduk. Sonunda geldi. Hepimiz mutluyuz. İstanbul, Ankara, doğu tarafı, kar yağmayan bir yer kalmadı hemen hemen. İzmir hariç. Meleğim, gel dedim sana, buraya gel. Kar topu oynardık. Canım benim. Bir bakayım, otobüs geliyor herhalde, sonra devam edelim. Arkadaşlar Üsküdar'ı bir görün. Müthiş, müthiş. Çok fena kar bastırdı yine. Üsküdar iptal olmuş gemiler. Ama Marmara iptal olmaz inşallah, gidebilirim. Ay, bu kadar yağacağını beklemiyordum. Birdenbire Bastıracağını.
Karaköy Eminönü Haliç Boğaz Aşiyan Ortaköy Kadıköy seferlerimiz iptal edilmiştir.
Ay. Eyvah. Evet, her yer iptal oldu.
Sayın yolcularımız, Karaköy Eminönü Haliç Boğaz Aşiyan Ortaköy
Yerler kayganlaşmaya başladı fark ettim.
Vallahi korkuyorum yürürken.
Kadıköy seferlerimiz iptal edilmiştir.
Bayağı bir bastırdı. Şöyle gördüğünüz gibi Üsküdar müthiş bastırdı. Kadıköy vapuruna binecek olanlar ay üzülüyorlar, yazık. Yapacak bir şey yok. Ay telefonum ıslanıyor, kapatmak zorundayım. Evet. Selamun aleyküm. Canlarım, biraz yoruldum. Niye? Karlı havada buraya kadar gelmek ama Kaynarca'da inanır mısınız? Yerler su gibi ıslak, bir damlacık beyaz kar göremedim. Marmaray'dan buraya yürüyorum. Kesinlikle yok. <clears throat> Havada bayağı, ama buranın havası o kadar açık ki ki şu şeyi atkımı almışım başıma. Bayağı bir şey, acı böyle don soğuğu var. Bizim orada yoktu. Ya bizim orada da döndü hava, bilmiyorum. Her tarafın havası değişiyor burada merkezlere <laughs> göre. Eskiden böyle değildi. Burada kar yağıyor, burada yağmıyor. Ama bizim otobüste başladı zaten. Esra da aradı beni. Anne dedi, kar başladı, istersen dön. Kızım dedim, az kaldı Üsküdar'a. İnince dedim karar veririm ama göz gözü görmüyor. Nereye döneyim? Dönsem de o kadar yol. Buraya gelsem de aynı yol. Artık yolun ortasındayım. Dedim gideyim bari de. Çünkü gelmem gerekiyor. Geçen ay uğrayamadım ben. E, taksitim var biliyorsunuz burada. Şeyde Pendik'te kurutmanın taksiti var. Geçen ay Fatoş halletti. E, ben yokum diye. Yani mağazaya mahcup olmayayım diye. Şey, hem Fatoş'u görmem lazım hem mağazaya bir daha geldi ikinci görmem lazım. Yani sözünde duracaksın. Ne olursa olsun. Valla kar kıyamet demedim, geldim. Ay saatte bayağı bir ilerleme oldu. Zaten Fatoş normalde perdeleri açmıyor, güneşlikleri. Çünkü sabah çıkıyor zaten böyle, akşam giriyor. Geçeyim bir mutfağa, kanat aldım. Onları bir dizeyim yıkayıp tavaya. Bakayım ne yapabilirim. Ne hazırlayabilirim. O gelmeden çayını koyayım. Ay nasıl girdim? Bende anahtar var artık. Almıyor anahtarı. Geldiği zaman diyor kapıda mı bekleyeceksin soğuklarda veya sıcaklarda? Oğlum anahtar diyor sana zimmetli. <laughs> Şimdi mutfağa geçelim de. Çünkü vakit daralıyor. Ay ben balıkçı kazak giydim. İnce ama. Üstüne de Emine'min aldığı. Vallahi tam kışlıkmış. İnanın tam kışlıkmış. Şöyle bir gidiverelim. Gidiverelim. Aldıklarımı masaya koydum. Ay. Canım bulaşık bırakmamış. Gerçi niye bıraksın ki tek başına? Ama ben hırkamı çıkarmak zorundayım. Hırka diyorum, gömleğimi yani. Orada çıkartacaktım. Başörtü demedim. Şöyle koku olmasın da içeriye atayım. Ben çünkü girdim mi biliyorsun. O kendini bu çaydanlıkta yapıyor sabahları çayını. Bunlar da kolları artık. Kaç senelik, sekiz dokuz senelik kazaklar idare ediyoruz işte. Ne yapalım? Ha, ne var acaba? Ne yok değil buralarda. Soğan bakıyorum. Var mı yok mu, aklıma burada geldi. Belki mercimek çorbası yaparım diye. Tava bulmam lazım. Ya bu ince ta tabağımda. Bu da güzel olmuyor. Ay bayağı da güzel dizmiş burayı da. Karıştırmayayım da yine aynı destelere koyayım üst üste. Heh. Koydum vallahi. Şöyle şunu da kapatırım. Okey. Marketten. Ay içim yanıyor. Sizin yazın yanar, benim kışın yanıyor işte. Şöyle buradan alıyorum ya bu ekmekleri hep. Çok da güzel oluyor. Nerede yine lazım olur bu çöp kovasına. Orada çöp kutusu var da. Olmadı böyle, olmadı. Şöyle tam sıvıyı. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya bir ona şey yapalım, yer yapalım. Tas yapalım, şöyle koyalım içine. Deterjanlarını, şeylerini. Olmuyor çünkü tezgahın üstünde, bakmayın. Bizim o kadar dolu oluyor ki. Bizim bile tıkış tıkış her şey. Vallahi kendi evim gibi, kendi mutfağım gibi giriyorum hiç. Problem yok. Bunu tamam, iki gün ben buradayım. Buna gerek yok, yıkansın. Bu bardak onun herhalde, benim bardağına. Su akıntısı oluyor ya. Huylanıyorum. Bazen dolaba koyuyor bozulmasın diye soğanı patatesi, biliyor musunuz? Şey oluyor çünkü ee, yemek pişirmediği zaman ikisi de lazım olmuyor.
O kaba atmam da kemikleri, ince kemik zaten köpüşlere veririm. Çıkarırım kapıya. Çok soğuk havaya. Benimkine bir de hırka çıkarttım benim kediye. Ay çok komik, şapka takmaya çalışıyorum. Benim eski bir yün şapka vardı, <laughs> kaçıyor. Baktım girmiş içine. Ya buradan sıcak akıyor herhalde ya. Şu anda soğuk geliyor. Buz gibi. Heh, yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ya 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 ya. Evet buldum. Buldum. Az bir şey damlatacağım. Böyle ben e, kanata çok yağ koymuyorum. Kendi derisinin yağı salıyor. Bir damlacık dibini ıslatsın amaç. Ondan sonra güzel bir çayımızı koyarım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir kilodan biraz, bir gram mı dedi, iki gram mı fazla abla dedi, paketti. Kendi açtı, güzel onu şey yaptı. Şekillendirdi. Olsun dedim ya, bir gram iki gram mı hesaplayacağız? Hayatta onun evinde yapmayacağım zaten şey. Bulgur pilavı çok şişiriyor onu. Nohut, bulgur. Mahvediyor, mahvediyor onu. Vücudu hemen şişiyor. Bu bizde olmuyor mesela bizlerde. Onda işte değişik bir vücut şeyi var. Heh. Biliyorsun bu taraf tehlikeli. Şöyle bir. Şöyle buharla bir harlatsın. Ondan sonra bakarız çaresine. Sıcak suyu alayım da şey yapayım. Söyleyeyim. Sabunlayayım bir elimi. Süngeri de alacaktım. Süzgeci de yıkayacaktım.
İki iş yapıyorum, görüyor musunuz? Kafam karıştı, üşüdüm ya. Buraya gelinceye kadar üşüdüm bak. Kadıköy'e gelinceye kadar hiçbir sorun yok. Şeye, Üsküdar'a Kadıköy nereden çıktı? Güya pazarı gezecektim. Öyle bir şansım maalesef. Ne biçim o kar başladı. on dakika göz gözü görmedi. Şeyler, vapurlar iptal oldu. Bugün akşama da aynı şekilde devam edecek. Şöyle su kaynar şimdi. Bugün, yarın, pazar günü bilemiyorum hiçbir şey. Pazar günü bilemiyorum. Bir soğuk su açayım. Ben güvenmiyorum. Çiğ köfteciler veriyor ya. Yıkadıklarına güvenmiyorum. Bir köklerini çıkarıyorlar, tamam. Eve de alsam hemen şey yapıyorum, yıkıyorum. Onlar tepeleri alıyorlar o kadar ya da dış kabuklarını alıyorlar diyebiliriz. Bu kadar şeyi nasıl yıkayacaklar? Ufacık dükkanları var. Hı. Kapattım ağzını, böyle buharla pişsin, ondan sonra çıtırtacağım. Yani turşularını kenarlarına şöyle süsleyeyim. Çiğ köfte de bu havada tam yenecek mevsimi. Kendimiz yapmayınca ne oluyor? Hazıra konuyoruz. Bilmiyorum, çok yorgun olmazsa canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama yorgun olursa pazar günü de yapabiliriz.
Ve masaya. Biri nar ekşisi, biri de zehir gibi acı olsun dedim. Üstteki kapları atacağım da. Şurada kalacak. Sadece o kalacak. Ay. Masaya koyayım. Kalsın. Şunu koyayım. Bakayım soğan varsa bir baş atarım çorba. Şimdi dışarıya da çıkmaya bakkala üşeniyorum açıkçası. Şey var ya. <coughs> Arpacık soğan var. Bir bakayım. <coughs> Mercimek de varsa. Geçen vardı sanki. Ay niye öksürürüm ben şimdi bilmem. Evet, mercimeği ne yaptı ya? Nereye koydu acaba? Bulamıyorum mercimeği. Mercimeği fırına vermiş. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ya burada bir daha bakayım. Tam görememiş olabilirim.
Vardı sanki geçen ya. Vallahi bulamadım. Yeşil mercimek de yok, kırmızı, kırmızı mercimek de yok. Yeşil mercimek olsaydı karışık yapacaktım. Bulgur mulgur koyup yine çorba yapacaktım. O da yok, o da yok. Yapacak bir şey yok. Soğanlar kaldı. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Ne çorbası yapabilirim? Sade bulgur çorbası. Onu zaten şişiriyor. Onu istemez. Ha, ben olsam yaparım. İki patates doğruyorum bulgurla. Çok da lezzetli oluyor. Ama ona dokunuyor işte. Yok. Yok canlar. Şöyle gördüğünüz gibi işte. Ne yapıyoruz? Şunlar poşetlerimiz. Kıstım ama kısınca da iyi mi oldu? İyi olmadı. Kısmayayım, kısmayayım. Azıcık açayım değil mi? Azıcık açayım. Böyle hemen haşlanır gibi oluyor kısınca da. Onu da sevmiyorum. Çok çıtırdamasını seviyorum. Açık kalsın. Bu da çiğ köftem de güzel oldu ya. Şöyle dürüm ekmeği gibi. Ay, bir de çayı atayım. Çayı da koyayım. Bu çayı ben gelince kullanıyoruz. Bu eskisini değiştirecek de çünkü yenisi var. Ee, o hem çamaşır makinesi hem kurutmaya aldığı zaman böyle çok güzel takım verdiler hediye yanında. Koydu dedi, bu dedi eskiyecek. Yani kullanılmazsa.
Çayı yemekten sonra içeriz de kaynasın bakalım. Ya sanki kokumu aldı biliyor musunuz? Üsküdar'a indim. Metroya doğru ilerliyorum, yürüyorum. Aradı. Neredesin, ne yapıyorsun? Hem bir taraftan diyor kahve istiyor musun birine? Dükkanda bir arkadaşına diyor demek ki. Ben de bana mı konuşuyorsun dedim, başkasına mı konuşuyorsun anlamıyorum. Ya diyor sen anlamıyor musun beni falan orada. Sen neredesin? Dedim Üsküdar'a indim çok şükür. Karla mücadele ediyorum. Ben dedi tamam geç eve. <laughs> Çay saati arası mıydı artık? Ne saati arasıydı? Evet, maşayı bulmam lazım. Bak blender'ı da var aslında ne güzel. Şimdi ben maşayı bulamam. Çok da umurumda değil. Makineyle karıştırırım. Ben bıçakları da çok seviyorum ya. Bir alerjim var bıçağa karşı. Bir şey bulamadım. Ha, buradaymış. Kahve kaşıklarını koymuş. İşte nereye koyacağım? Ha, torbası var orada. Ne yapalım? Vedalaşalım. Niye vedalaşıyoruz? Fatoş geldikten sonra ayrı bir tane çekeriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.